Arkadaşlar Albay beyefendiyle röportaj yaptık da fotoğraf çekin istiyorsanız kanalın linkini vereyim dedim. Ben de zaten seni takip ediyorum, takipçinim dedi. Hanımefendi de takipçimiz çıktı, sizi tanıyalım.
İsmim Gamze, Kars Kazmanlıyım.
Aa, Kars'tan, harika.
Çok güzel bir açılış oldu. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Kars Ardahan Iğdır günleri hayırlı uğurlu olsun. Herkese selam ve sevgilerimi iletiyorum.
Kaç yıldır bizi takip ediyorsunuz? Nereden takip ediyorsunuz?
3 yıldır YouTube kanalınızdan takip ediyorum. Size de başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ankara etkinliklerini ve fuarları sizler aracılığıyla takip ediyoruz. Büyük bir keyifle başarılar, sağlıklı güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. İyi ki karşılaşmışız. Sağ olun.
İyi ki karşılaşmışsınız. İyi günler diliyorum.
Afiyet olsun. Nasıl, beğendiniz mi köfteyi?
Sağ olun. Çok çok lezzetli, çok güzel bir lezzet. Köftesi, patatesi gerçekten sunumuyla şahane bir tanıtım yemeği olmuş. Emeği geçen herkese tekrar çok teşekkürler.
Aynen. Aynen. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum.